Bu senenin en iyi ikinci maçı bence oynadı. Hiç pozisyon vermeyi bırak.
Hepsi Hatay maçına dersiniz.
Evet, Hatay bir, bu iki. Yani orta sahayı üçlü kalabalık tutup e, resmen e, orta sahayı hiç geçirmediler. Bir ara Muslera'yı görmedim bile. Bir elli dakika falan. Muazzam pozisyona girdiler. Ama çok mu kolay kazandılar? E, baktığın zaman değil. Çünkü o kadar pozisyon yakalıyorsan bunların en az yarısını atman lazım.
Şu var değil mi? Uzun süre bir sıfırda olunca futbol bu çünkü.
Tabii. Futbolda her şey olur. Gerçi rakibin kafasının ucundan falan geçmemiş Galatasaray'ı yani rüyasında görmemiş yani. Hiçbir tanesi bir ara dakika yetmiş seksen bir sıfır iki sıfır mağlupken topu uzun vuran Bodrumlu futbolcular vardı. E zaten şöyle düşündüm, hani bu lige on dokuz takım fazla mı acaba ya? Ya bu kalitede bu futbolun gelişmesi mümkün değil. Baktığın zaman tamam, e, iki büyük nereden baksan e, iki senedir otuz kırk puan farkı ulaştırdı yani. Bu kadar çok maç kazanması bence doğal değil. Ne kadar kadrosu kalabalık olursa olsun. Demek ki e, kaç tane takım var? sekiz dokuz takım düşmeye aday.
Aşağı yukarı.
Bu yaklaşık iki üç senedir böyle oluyor. Bu kadar çok takım düşmeye aday olmazdı hiçbir zaman son yedi sekiz hafta kala. Ee, Bir ya da iki takım olurdu eskiden. Demek ki ligdeki takım kalitesi, takımların kadro kalitesi bayağı bir düşük. Bu futbolun gelişimi açısından çok e, düşündürücü. Bence bunun değişmesi futbol takımlarının yani Süper Lig'de oynayan sayısının azaltılması mı daha iyi olur falan gibi aklımdan sorularda geçmedi değil. Bu tabii ayrı bir konu, federasyonun işi ama e, Galatasaray müthiş inanmış. Yani yüzlerinden okuyorsun ya. Mesela Real Madrid maçını seyrediyorum. İlk on dakika falan Mbappe ile Vinicius'e baktım. Hani biz bu maçı üç sıfırdan çeviririz. Onların suratında vardı o. Enteresan bir şey. Kötü oynadılar, çeviremediler ayrı bir şey.
Bekleniyordu da.
Herkes bekliyor ama onlar da inanmış çıkmış sahaya.
Konuştuk.
Şimdi Galatasaray'da öyle hiçbir oyuncunun aklının ucundan, seyircinin, taraftarın, malzemecinin hiçbirinin kafasında kaybetmek korkusu, düşüncesi hiç yok. Bu çok önemli. Bu ama üç senedir böyle. Hatta iki senedir biraz daha fazla. Dolayısıyla zaman zaman krize giriyorlar, kötü oynuyorlar, kötü sonuçlar alıyorlar ama inanmışlık o enteresan camianın üstünde e, böyle duruyor. Mesela Fenerbahçe'de o yok. Beşiktaş'ı zaten saymıyorum.
O yok diyoruz ama Fenerbahçe'nin de serileri oluşuyor Kaya abi.
Yani seriye oluşabilir ayrı ama hep bir tereddütlü mesela dakika atıyorum yetmiş. İçeride Bodrum'da oynayan bir Fenerbahçe taraftarının ya bu maçı biz alırız nasıl? Hep bir şüphe var içinde, vardır ya yani sporla, spor yapan insanlar çok bilir.
Vardır.
Acaba bir şey olur mu ya, futbol oyunudur bu hani lafı var ya, o bile geçmiyor Galatasaray'da. Bu çok özel bir şey. Ee, herhalde bunu e, uzun yıllardır e, başarıları böyle bir inanca sahip olmayı gerektiriyor diye düşünüyorum.
Ama dün baktığın zaman mesela niye çift santfor oynamıyor? Şimdi orta sahayı kalabalık tutuyorsun. Tamam, rakibe dönen topları vermiyorsun, iyi baskı yapıyorsun, çok pozisyona giriyorsun ama mesela Morata bu maçta oynamayacaksa hangi maçta oynayacak? Yani bu kadar pozisyon yakaladığım maçta daha evvel e, biliyorsun e, Icardi oynarken hep çift santrfor oynuyordu sakatlanana kadar. Hani çok daha evvel bu maçı koparabilir miydin? Çünkü futbol oyunu belli olmaz. Dakika yetmişe seksene taşınır, bir ters top gider, bir hata yapar kaleci, bir şey olur. Maç bir bir, bir anda başka şeyleri konuşabilir insanlar. Ama tabii sonuç böyle olunca ortada rakibe nefes aldırmayan bir Galatasaray, söyleyecek hiçbir şey yok. Tebrik ediyoruz. Yani bir Trabzon maçı kaldı şurada. Bir de Göztepe maçı var e, deplasmanda. Onun dışında Galatasaray'ın önünde böyle fazla zorlu bir maç olduğunu düşünmüyorum.
Son altı maç.
Son altı maç Trabzon deplasmanı. Hani Trabzon'da Fener'in de gördük. Yani çabuk kırılıyorlar. Ee, o Fatih Tekke'nin kafasında hep o pas oyunu var ya, o pasla oynayayım falan. Yani e, rakibe göre, gücüne göre, kadrona göre bir futbol oynatırsın. Yani bir sıfır iyi gidiyorsun, bir bir oluyor. Ondan sonra maç kopup gidiyor. Yani dört oluyor ama yedi sekiz de olabilirdi. Kötü bir defansı var hala, toparlayamamışlar. Orta sahası eh falan diyorsun. Bir iki tane oyuncuya böyle gözüme çarptı. Hani bunlar fena değil gibi ama maç içinde sonra gördüm. Trabzonspor'un bayağı bir kadrosunu değiştirmesi lazım. Yani değiştirmek de olmuyor bundan sonra. Hep anlatıyoruz. Özel döneceksin abi. Bu kadar basit. Trabzon'un yapacağı iş bu.
Trabzonspor. Öyle diyorsunuz.
Aslında sonra düşünüyorum hafta içinde. Bu Avrupa'dan maçları falan seyredince hep anlatıyorum ya ben. Hani eleştiri yapalım ama çare de ne onu da söyleyelim. En kızdığım şey çaresiz eleştiri yapan insanlar, böyle siyasette çok görürsün. O kötü, bu kötü. E peki kardeşim çare ne? Çareyi hiç anlatmazlar çünkü çareyi bilmezler. Hazır değillerdir çareye. Sorsan hepsi hazır. Ben genelde e, yani bunların nasıl olması gerektiğini de burada kendimce anlatmaya çalışıyorum.
Çareleri belirtiyorsunuz.
Doğrudur, yanlıştır. Bu benim fikrimdir. Ee, sonra dedim ki ya Avrupa'dan maçları seyrediyorsun. Bodo Glimt'i falan seyrediyorsun. İşte o takımlar on kişi bakıyorsun Manchester United'e karşı. Herkes elinden geleni yapıyor hani falan. Genç oyuncular var sahada, canını dişine takıyor. Hakemleri ayrı konuşacağım. Aslında benim anlattıklarım, e, benim uydurduğum falan bir şeyler değil, icat da ettiğim değil. Zaten millet bunları senelerdir <laughs> yapıyor kardeşim. Gözümüzün önünde yapıyor. Hani bundan yirmi yirmi beş sene evvel teknoloji buralarda yokken daha zordu ulaşmak bunlara. Şimdi son on beş senede işte bu e, internetler, Google'lar, Instagram'lar falan çıktı çıkalı, YouTube'lar. İnsanlar bunun belgeselini çekiyor, oturuyor, anlaşıyor. Bir takım nasıl yapılır, nasıl geliştirilir, kötü giden e, günlerde nasıl geriye dönersin, nasıl transfer yapılır, scouting nedir, futbolcu seçme nedir, teknik adam nasıl seçilir. Bunların artık algoritmaları var, yazıyor. Yani benim uydurduğum bir şey değil. Ben sadece takip edip biraz meraklı bir adam olarak burada geldiğimde anlatmaya çalışıyorum.
Aktarıyorsunuz.
Zaten bunlar böyle yapılıyor. Yani başka şey, sporlarda da böyle yapılıyor. Niye biz yapamıyoruz kardeşim? İşte esas sorunun cevabı bu. Sorunun cevabını veriyorum. Her hafta söylediğim gibi bir daha söyleyeyim. İstemiyoruz kardeşim. İstemiyoruz. Niye istemiyoruz biliyor musun? Çünkü idarenin başında olan insanlar liyakatli, bu işi seven, bilen, programı olan, bu işe hazırlanmış insanlar değil. Hep kendi menfaatleri, âli menfaatleri üzerine kurulu. Hiçbir takıma katkı vermek falan veya ülkeye veya ne bileyim e, markaya bir katkı yapmak e, düşünceleri yok kafalarında. Öyle bir şey yok yani. Günü kurtaralım, skoru alalım, gazetelerde resmi çıksın, dönem sonu gidelim. Beceremezsek de olur ya, yalan söyleyelim. Nasılsa kimse umurunda değil. İşte üç beş tane sosyal medyada dedikodumuz çıkar. Onlara da troll deriz.
E, Galatasaray'la ilgili
Ya tebrik ediyorum.
tamamlayalım.
Takır takır gidiyorlar. Hiç yok. Üçüncü sene üst üste şampiyon olacaklar büyük ihtimalle. Yani e, beşinci yıldızı takacaklar bileğinin hakkıyla.
İstatistikleri de bir görelim.
Ondan sonra oturup biz de seyredeceğiz onları bir Beşiktaşlı olarak, Fenerli olarak, Trabzonsporlu olarak. Bu filmi bir daha izleyeceğiz. Yani her sene bu filmi izliyoruz. Yönetenler düşünsün artık. Bugün kötü bir kelime konuşmayacağım diye geldim. Çünkü bazıları alınıyor. Hani mesela utanma, utanmadan seyredeceğiz falan desem alınıyorlar. Yani ben bir Beşiktaşlı olarak yani çocuklarıma da diyecek bir şey kalmadı. Fenerli olsa düşünsene. on iki senedir Fenerbahçe, efsane, Cumhuriyet falan filan, on iki senedir şampiyon olamıyorsun abi. Ne anlatıyorsun? sekiz senedir buradasın, hala hikaye anlatıyorsun. Mourinho dedin, geldi, o dedin, bu dedin, yapı dedin, mapı dedin. Günün sonunda geçen sene gönüllerin şampiyonuydu. Bu sene ikinci olursan ne diyeceksin acaba? Çok merak ediyorum yani.
Sayılar zaten her şeyi anlatıyor. Çok baskın. Gol beklentisi iki ona kadar çıkmış. Sıfır Bodrum'un. İlk yarıdaki gol beklentisi sıfır.
Ya Bodrumspor takımında yüz metreyi on üç koşabilecek bir oyuncu var mı? Çok merak ediyorum.
Çok ağır bir halleri vardı.
Ha?
Çok ağır. Yani
Sanki Bodrum'da böyle hava bir erken gelir ya orada yazmaz. Evet. Oradan gelmiş bir rehavet içinde. Bence büyük ihtimalle düşebilir. Yani düşmesi olası takımlar. Bodrum'u kurtaran, yine söylüyorum bak her hafta sahası. Sahasında Bodrum'u yenemiyorlar.
o butik stat değil mi? Orada olur, avantaj olur.
Butik stat ondan. Büyük avantaj orası.
Bodrum Futbol Kulübü'ne de bundan sonraki maçlarında başarılar dileyelim. Galatasaray Bodrum Futbol Kulübü sayılarını da gördük. Maç sonunda binde beş gol beklentisi Galatasaray'ın ki çok çok yükseklere çıkmış. Toplam şutu otuz beş. on dördü kaleyi bulmuş. Diego Carlos'un başarısı da var bunda. Yalnız şunu dikkat ediyorum. Bir Icardi arayışı var değil mi son vuruşlarda Kaya?
Icardi değil ki, golcü arayışı var.
Bir golcü dokunuşu, bir golcü vuruşu gerekiyor.
Ya işte mesela Icardi veya atıyorum ben dedim ya demin Morata veya Kutucu oynasa. Bak Kutucu'yu da hiç beğenmiyorum ama yine bir forvet morvet giriyor oralara yani. Düşünsene Torreira atıyor golü kafayla.
Yani gol hunisinde ikinci kere de vurdu topu orada.
O çöz. Evet, evet, evet.
Şöyle düşün, orada Osimhen'in de işi rahatlayacak. Çünkü herkesin dikkati, takımın bütün dikkati Osimhen'in üstünde. Yani bu adam ne yapacak diyor. Halbuki ikili olsa orada bir Morata mesela çok iş yapabilirdi dün. Bak şimdi Bodrum'da oyuncu kafayı vurdu değil mi?
Vurdu.
Vurdu. Top nereye gidiyor?
Penaltı noktası civarı.
Civarı yani e, senin merkezine gidiyor değil mi?
Helal
Merkezde kim olması lazım rakip adına? Rebound toplayan. Ve çok önemsediğim bir şeydir bu. Bunu Mertens çok iyi yapar. Tamam mı? Bak rebound alıyor. Rebound'u aldı burada.
yaptı.
Bu, dur burada.
Durdu.
Ondan sonrasına geçelim. Bir kere hiçbir zaman defans oyuncusu veya kaleci buraya topu vurmayacak. Tamam mı? Sağına veya soluna vurması lazım topu veya kornere imkanı varsa. Buraya vurduğun zaman iyi bir takım ki bunu mesela dünyada en iyi yapan oyuncu Bellingham, tamam mı? Real Madrid'de. Rebound top döndüğü zaman en tehlikeli toplar. Niye biliyor musun? Sen kafayı vurmuşsun, çıkmaya hazırlanıyorsun. Topu kaptırmışsın. O anda defans dengesi tamamen bozulmuş. Rakibe büyük bir avantaj sağlıyor bu. Bu rebound topları. Bunların Türkiye'de son senelerde en iyi yapan oyuncu Mertens. Mesela Mertens de oynayabilirdi dün. Baştan. Daha kolay koparırdı demek istiyorum.
Kilidi açardı.
Burada defans, ofans oyuncusunun yaptığı büyük e, bir e, pozisyon, doğru bir pozisyonda ofans oyuncusu. Defans da o kadar yanlış. Yani bunları mutlaka teknik adamlar çalıştırıyorlardır herhalde, değil mi?
Galiba.
Topu buraya vurma kardeşim diyordur. Veya e, kendi oyuncusuna oralarda bekle, bak bu takım zaman zaman stoperleri veya kalecileri yanlış topları vuruyor. Bunu merkeze atıyorlar. Tamam mı? Merkezde sen oralarda durursan bu topları kazanma şansımız çok yüksek. Bu bir takım için ölümcül an. Bak şu kafanın vurulduğu an. Çünkü sen o kafayı vurdu, rakip bak yirmi üç gidiyordu bile, görüyor musun ucuma?
Evet.
Ondan sonra ne oldu? Takımın bir anda defansif duruş, pozisyon, denge hepsi kayboldu.
Bozuldu. Tekrar karşılama başladı.
O an avantaj Galatasaray'a geçti veya rakibe geçti. Dolayısıyla bak bu çok önemli bir pozisyon. Yunus'u burada takdir etmek lazım. Ne ortasında ne bir şeyde bak. Burada doğru pozisyon almış.
Takibi var.
Bak belki de Okan Buruk bunu çalıştırdı. Sen oralarda bekle. Bunların iki stoperi topu buralara vuruyorlar. Dönen topları da böyle alacağız. Veya bütün oyunlarda Yunus'un pozisyonu böyle. Çünkü bu yan toplarda veya korner atışlarında genelde arkada bekleyenler kimlerdir biliyor musun? Gol şansı az olan diğerlerine göre yan topta ve çabuk olan oyuncular. Yani geriye bir kontra yersek çabuk gideceğiz diyen oyunculardır.
Editörümüz sevgili Yasin de bilgi veriyor. Geçen hafta Samsun maçında da golü böyle gelmişti. Düşen top, kazanılan top.
Teşekkür ediyorum sevgili Yasin'e. Evet.
Ha bu ben akşam bunu yakaladım. Seyirciye bunu aktarmak lazım.
İyi yaptınız.
Çünkü ben bu reboundlara çok meraklıyım. Dönüş topları.
Dönüşleri.
Düşen top rakibin dengesini alt üst eder abi.
Güzel de bir orta yapmış.
Tabii.
Davinson da orada. Evet Kaya abi, Galatasaray'da durum bu.
Galatasaray vallahi parıldayarak gidiyor.
Beşiktaş'a Serdal Bey'i bir dinleyeceğiz.
Kıskanarak değil ama e, yani böyle bir hüzünle seyrediyorum. Senelerce çünkü çok büyük başarılar kazandım ben de o sarı kırmızı formayla ama e, bu kadar mı yanlış yönetilir? Yani düşünsene ne eleştiriler yaptık sene içinde değil mi? Galatasaray'la ilgili, Okan Buruk'la ilgili, Avrupa Kupaları falan yanlış transferler diyorsun.
Avrupa Kupaları
Yine lig lideri rakamlarla her şeyle Galatasaray. Anla ki Türk futbolu nerede?
son altı hafta Galatasaray lider yarışta devam edecektir diye düşünüyoruz.
Alkmaar'ı kim yendi? Yasin bir baksın bakayım orada.
Kupalarda Tottenham eledi.
Evet. Tottenham eledi.
Orada kaldı.
Tottenham'ın Galatasaray'la maçı ne oldu?
Galatasaray'ın o tarihi maçı üç iki.
Alkmaar'dan Galatasaray kaç yedi? İki maçta sekiz gol mü yedi? altı gol mü?
altı gol. Avrupa Kupaları sıkıntı Galatasaray için. Onu Okan Hoca da belirtiyor.
Okan Hoca değil ama yani sen Avrupa'da düştüğün durumu anlatmaya çalışıyorum. Sen içeride kendi kendine ama işte demin ne diyorsun?
Bir takım.
dokuz milyon gelir.
Euro.
Senede iki yüz yirmi yetmiş desen o geliri senin yakalama şansın sıfır.
Inter'in.